Libya'da Ulusal Mutabakat Hükümeti tarafından Terhune kentine yönelik başlatılan operasyonda Turan taktiği kullanılıyor. Genel olarak Hilal taktiği olarak bilinen bunun yanında Turan taktiği ve Kurt Kapanı olarak da bilinen bu taktik düşmanı çevreleyerek yok etmeyi amaçlayan bir askeri taktiktir. Osmanlı Devleti ve ondan önceki Türk devletleri tarafından sıklıkla kullanılan bu taktik en son Türk askeri tarafından Suriye'de kullanılmıştı. Operasyonla birlikte Libya'da bulunan Türk ordusunun dengeleri nasıl değiştirdiği anlaşılıyor. Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne bağlı güçler, ülkenin doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter milislerinin başkent Trablus'a saldırılarındaki harekat ve ikmal merkezi, ülkenin batısındaki stratejik kent Terhune'ye cumartesi sabah saatlerinde kapsamlı olarak Barış Fırtınası Harekatı adı verdikleri operasyon başlattı. Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin planı ülkenin batısındaki Trablus'un 90 kilometre güneydoğusundaki Terhune kentinin kuzey, doğu, batı ve güneybatısındaki 7 önemli cephe üzerinden hilal şeklinde kuşatılması, güneyin ise Hafter ve Kaniyat milislerinin Beni Velid kentine kaçması için açık bırakılmasına odaklanıyor. Söz konusu plan, Trablus'un güneyindeki Meşru ve Selahaddin cephelerine yönelik saldırıların yoğunlaştırılmasıyla Hafter milislerini birbirinden zor iki seçenek önünde bırakıyor. Bunlardan ilki Terhune'yi kurtarmak için Trablus'tan geri çekilmek, diğeri de başkentin güneyindeki mevzilerine sımsıkı sarılarak Terhune'nin hükümet kuvvetlerinin eline düşmesine seyirci kalmak. Türkiye'nin Suriye'de yaptığı Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı Harekatı'na benzer olarak Libya'da başlatılan Barış Fırtınası Harekatı'nın adının nasıl ortaya çıktığı konusunda fikir veriyor. Türkiye'nin Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti ile imzaladığı Güvenlik Mutabakat Muhtırası'yla Libya'ya İHA, SİHA, radar, hava savunma sistemleri, frekans sinyal karıştırıcı ve gece görüş cihazlarının operasyonlarda etkin şekilde kullanılması, Hafter'e destek veren Birleşik Arap Emirlikleri, Rusya ve Mısır'ı zor durumda bırakırken Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne de büyük üstünlük sağlıyor.
Türk askerinin Ulusal Mutabakat Hükümeti güçlerini eğitmesi dengeleri değiştirirken operasyonların yönetilmesinde Türk subayların etkin rol aldığı belirtiliyor. Bunun en önemli bariz örneğinin uygulanan Hilal taktiğiyle ortaya çıktığı kaydedildi. Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti kuvvetlerinin başlattığı Barış Fırtınası Harekatı'nın yürütüldüğü 7 cephe şunlardan oluşuyor. Bunlardan ilki Zatarna Cephesi. Başkent Trablus'un doğusuna 50 kilometre uzaklıktaki Karabolli kentine yakın olan Zatarna Cephesi üzerinden Ulusal Mutabakat Hükümeti kuvvetleri Terhune'nin kuzey sınırı istikametine ilerleme kaydediyor. Karabolli cephesine sahil cephesi de deniliyor. Trablus'un 200 kilometre doğusundaki Misrata'dan gelen birliklerin bulunduğu cephe, Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin Terhune Harekatı'nın ana eksenlerinden birini oluşturuyor. Hükümet güçlerinin cumartesi günü büyük başarılar elde ettiği Karabolli'den Hafter'e bağlı 9. Sancak milisleri püskürtüldü. Terhune'nin kuzeyindeki en önemli bölgeleri Zatarna'dan gelen kuvvetlerin desteğiyle kontrol altına alan Ulusal Mutabakat Güçleri onlarca Kaniyat milisini esir aldı. Çok sayıda tank, top, cephane ve mekanize aracı ele geçirildi. Mesellate Cephesi. Deragullat adı verilen bu bölgede Terhune'nin doğusundaki Mesellate cephesinde Zilitan ve Hums kentlerinden gelen birlikler bulunuyor. Bu birlikler Terhune kentinin doğu girişi Hadra bölgesinde ilerliyor. Giryan Cephesi. Terhune kentinin güneybatısındaki Giryan, Trablus'un 100 kilometre güneyinde yer alıyor. Terhune kentinin batı yönünde ilerleyen Ulusal Mutabakat Birlikleri şu ana dek kentle Urban beldesi arasındaki Veyf kapısını kontrolleri altına aldı. Duveyşe Cephesi. Başkent Trablus'un güneyindeki ana eksenlerden birini oluşturan Duveyşe Cephesi, Terhune'nin batısında yer alıyor. Hafter milisleri ve Kaniyat birliklerinin elinde tuttuğu eski Trablus Havalimanı'nın batısında yer alan bölgede Ulusal Mutabakat Hükümeti kuvvetleri önemli ilerlemeler kaydetti. Ulusal Mutabakat Hükümeti kuvvetlerinin Suk Es-Best beldesi yönünde ilerleme çabasıyla Sebiye beldesinin ele geçirilmesi durumunda Giryan kentinden gelen Ulusal Mutabakat Hükümeti kuvvetleri ile birleşme imkanı sağlanmış olacak.
Meşru Cephesi. Başkent Trablus'un güneyindeki bu bölge en tehlikeli bölgelerden biri olarak kabul ediliyor. Haniyat milislerinin bölgeden çekilmesi için çaba sarf eden Ulusal Mutabakat Hükümeti birlikleri bu cephede bazı ilerlemeler kaydetse de henüz istenilen sonuç elde edilmiş değil. Selahaddin Cephesi. Yine Trablus'un güneyindeki Selahaddin Cephesi kentin güneyindeki Meşru Cephesi'ne paralel uzanan bir bölge. Hafter'in ana ağırlık noktalarından biri olarak kabul edilen Selahaddin Cephesi'nde bazı noktalar ele geçirilse de Ulusal Mutabakat Hükümeti kuvvetleri başkentin güneyinde halkın yoğun şekilde yaşadığı bölgelerden uzaklaştırılması için Sudan'dan gelen Cancevit ve Rusya'dan getirilen paralı profesyonel askerlere karşı yoğun operasyonlar düzenliyor.